Bildiğin gibi burası 49 yılına yap işlet bir modelle Kamer İnşaat'a verdiler.
Kamer İnşaat.
Kamer İnşaat. Hemen hemen 1910'dan beri de mahkeme süreci devam ediyordu. O günden bugüne kadar da Mimarlar Odası da idare mahkemede mahkeme açmıştı. Müdahale olarak da İnci Pastanesi girdi. Yürütmeyi durdurduk. Yürütmeyi durdurmanın bir sebebi vardı, var. Tarihi bina, tarihi mekanlar var burada.
Hı hı.
İcra eline götürüyorlar. Ne sebeple? Borcumuz yok, harcımız yok, tahliye. Tahliyede de gelip burada eşya mı götürürler? Ne sebeple?
Kaç yılından beri devam ediyor efendim?
Burası 70 yıl oldu.
Mahkeme süreci kaç yılından beri devam ediyor? 1910 dediniz biraz önce de.
10, evet.
1910.
3 yıl, 3 yıl oldu.
2010 yılından beri.
Evet. Pastanesi girmişti.
Evet.
Yapmadık bugüne kadar canım benim. Etme eylemeyin ya.
Birkaç gün yani.
Işığı arkadaşlar. Siz laf
Yapmayın ne demek sabahtan beri boyun eğdi kafir oğlu kafirlere be. Var mı böyle bir şey ya? Dünyanın neresinde var be?
Ne? <laughs> Karar verdirir de iyi ya.
Dünyanın neresinde var böyle bir şey? Ya.